Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz One Man Squad Rank kasmak birinci bölüm. Arkadaşlar e, ben YouTube'a başladım. E, kendimi size tanıtayım. E, ben Mustafa, adım Mustafa, soyadım Esen. E, Mardin Kızıltepe'de kalıyorum. Arkadaşlar e, bu hesabı arkadaşlar P U B G Mobile'e geçindireceğiz. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz, ilk videomuzun konusu arkadaşlar P U B G Mobile arkadaşlar.
Let's fight together.
P U B G Mobile oynayacağız. Artık her videomuz P U B G Mobile. Telefon biraz donuyor arkadaşlar. Ee, idare edeceğiz. Mecburi artık. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hmm, şimdi nereye atlayalım diye böyle bir kapatalım. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bu arada eğer beni görenler ve videomu izleyenler lütfen arkadaşlar e, eğer bu videoya beş like beş like beş like gelirse arkadaşlar e, bunun challenge bölümleri de gelecek arkadaşlar. Challenge'lar da yapacağız. Challenge videoları falan çekeceğiz. Ee, bugünkü videomuz, videonun başında dediğim gibi One Man Squad Rank birinci bölümdeyiz. Ee, ayrıyetten görevler de yapacağız arkadaşlar. Hmm. Evet. Ee, o zaman haydi Bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi e, telefon kasıyor, kasacak da. Annemin telefonu geçmişte oynuyordu, güzel falan oynuyordu. Telefon baya güzeldi. altmış F P S'teydi, doksan F P S gibi bir şey oluyordu. Şimdi arkadaşlar otuz kırk F P S'ten daha kötü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanıtlarından birisi daha. Evet arkadaşlar, düştük. Hiç arkadaşlar uğraşmayalım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Hiç uğraşmayalım. Biz direkt yolumuza bakalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ee, Militaria'ya atlayalım. Atladım arkadaşlar. Ne çabuk konferansı. Evet arkadaşlar, geldik. Sayılır. Çatıya atlıyorum.
Evet arkadaşlar. Ee, adam atladı. Ya şansa bak şansa.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Şansa bak ya. Şansa bak. Abicim böyle şans yok ya. Neyse arkadaşlar. Ee, beni kurtardıklarında gireceğim arkadaşlar. Eğer beni kurtarmazsalar da kurtarmadıklarında videoyu kapatacağım arkadaşlar. Neyse ben şimdi burada videoyu kısıyorum. Eğer şey yapmadıklarında videoyu tekrar geri açıp şey yapacağım sizlere arkadaşlar. Ee, sizlere söylerim. Hadi e, görüşürüz. Yani görüşürüz diyorum ben de. Ee, arkadaşlar evet arkadaşlar beni kurtarmadıkları halde görüşürüz.
İki numara
Ben sen kaç numara?
e, kurtardı bizi arkadaşlar. İki numara bizi kurtardığı için arkadaşlar biz de onu kurtarmaya gidiyoruz.
Kanka kaç numarasın sen?
Fall back to safe zone.
Eee
Kanka ka- kaç numarasın?
Evet arkadaşlar, burada bir çocuk bizi rahatsız ediyor. Hatta niye böyle yapıyoruz ki? Sesini direkt kısarım. Hiç gerek yok. Diğerlerinin sesini duyarım. üç numara da zaten gitmiş. üç numara zaten gitmiş. Ne gerek var? Ee, biz üç numarayı kurtarmaya bak. iki numarayı kurtarmaya bakalım. iki numara niye çıktın? İkisini kurtarmaya geliyordum. Ya çıktı ya çocuk. Ne güzel bizi kurtarmıştı. E ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Kral Merdin bize istek atmıştı. Adam adam. Adam çabuk. Gel gel gel. Gelsin bak. Bomba düşüyor bu arada. Bu adam gerçek. Ya iki x'i istemiyorum ya. P U B G anla şunu ya. Ben iki x istemiyorum. iki x'i bana karşı çıkarma. Karşıma çıkarma iki x'i. Aa bak adam orada. İşimiz daha da zorlaşacak gibi bir his geldi. Lan! Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı? Sen nereden çıktın? Ya şansa bak ya. Adama bak. Geldi tam dibimize durdu. Neyse arkadaşlar, sarı kalsın. Artı kaç? Artı on. Bu da iyidir arkadaşlar. Şu anda kaç? beşteyiz. Evet arkadaşlar. Maalesef yenildik. Hepsini beğeniyorum. Hepsi iyiydi. Arkadaşlar evet. Sanırım bir videonun daha sonuna geleceğiz gibi bir his geldi bana. Evet arkadaşlar, bir videonun daha gelecek derken ilk videomuzun sonuna geliyormuş gibi geldi. Ee, Kadir gel. Kadir bana istek attı. Ee, şu anda arkadaşlar ben çıkacağım. Görüşürüz. Kadir'le falan maç yapacağız. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hepiniz kendinize iyi bakın.